Merhaba arkadaşlar. Size şimdi sıra bir oya ile geldim. Ben 4 tanesini yaptım. Sıra oyamız. Şimdi size yapılışını göstereceğim. Evet arkadaşlar. Ben buradaki dolgumu yaptım. Size şimdi bu zincirini göstereceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekiyoruz. Ve yanındaki halkamıza batıyoruz. Bir defa da çıkarıyoruz. Evet. 1, 2 zincir çekiyoruz. Yanına geçiyoruz. 1, 2 zincir daha çekiyoruz. Bir tane daha yapıyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4, 1, 2 tane ilmek alıyoruz. Aynı halkamıza batıp 1, 2 defa çıkarıyoruz. 2 ilmeğimiz kalıyor. Yine 2 ilmek alıyoruz. 1, 2 defa çıkarıyoruz. Burada 3 ilmeğimiz kaldı. Onları bir defa da çıkarıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincirimizi çekiyoruz. Yanındaki halkamıza batıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi 1, 2 zincir çekiyoruz. Yanındaki halkasını batıyoruz. 1, 2 zincir çekiyoruz. Yine yanındaki halkasına batıyoruz. Evet. 2 tane. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Oyamızın dolgu kısmını yapmak için 1, 2 tane ilmek alıyoruz. Aynı halkaya batıp 1, 2 defa da çıkarıyoruz. 2 tane ilmeğimiz kalıyor. Yine 2 ilmek alıyoruz. Evet, 1, yine 2 defa çıkarıyoruz. Burada 3 ilmeğimiz var. Onları da bir defa da alıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10 tane zincir çekip yanındaki halkamıza batıyoruz. 2. Evet arkadaşlar. Sıra oyamız.